Şimdi arkadaşlar kelepçe yapacağız. Bakın şöyle yaklaşık ölçtüğümüz zaman bir karış. Şimdi bu, bunu buraya sabitleyebilirim. Şimdi böyle yaptık arkadaşlar. Tel uzun olduğu için şu anda. Siz birer karış kesin böyle. Şurası beş santim olması lazım. Şimdi aynısını bunu da yapacaksınız. Ben şu an yapmıyorum. Şimdi şöyle. Bunu mesela aldınız bir yere. Sabitlerken şöyle. Buradan bir tane pul vidayla veya şunu şöyle pula gerek kalmaz. Şöyle biraz daha şöyle düzenlersiniz. Şöyle. Buna tek vida yeterli olacaktır. Aynı şekilde buraya da yapacaksınız. Ben şimdi kesmedim. Buradan bunu vidaladığınız zaman vidaladığınız zaman bu kelepçe olarak kullanılabilir arkadaşlar. Bakın böyle şekil verdik. Bunları ben nerede kullanıyorum? Bunları altı bin iki yüz dört bilyeleri maket yapımında işte ellilik kapak kullanıyorum. Orada işime yarıyor. Yaptığınız her şey işinize yarar arkadaşlar.